Goethe'nin Genç Werther'in Acıları kitabında şöyle bir cümle geçer. Bu dünyada birinin diğerini anlaması o kadar kolay bir şey değil. İnsan doğası gereği anlamak ve anlaşılmak ister. Fakat iki zihin arasındaki mesafe bazen sonsuz bir boşluk kadar derin olabilir. Her birimiz yaşadığımız deneyimlerin, acıların, sevinçlerin ve korkuların ördüğü görünmez duvarlarla çevriliyiz. Bu duvarlar bir yandan bizi biz yaparken, diğer yandan başkasına ulaşmanın önünde birer engel olarak yükselir. Bu nedenle bu dünyada birinin diğerini tam olarak anlaması gerçekten de kolay değildir. Kendi düşüncelerimizin ve duygularımızın karmaşıklığıyla başa çıkmak bile zorken, bir başkasının zihninin labirentlerinde yol bulmaya çalışmak daha da çetindir. Yine de insan, anlamak ve anlaşılmak için çaba göstermeye devam eder. Çünkü bu çaba, insan ilişkilerinin en değerli yanıdır. Anlaşılma umudu, insanı hem hayata hem de başkalarına bağlar. Belki de en önemli olan, kusurlu da olsa bu çabayı sürdürebilmektir.